Şeye gir, Facebook'a gir.
Girdim usta.
Arkadaş listesini aç şurada.
Açtım usta.
Söyle şimdi bana arkadaşlarımı tek tek söyle.
Tahir Pekmez.
Tahir Pekmez. Aa Tahir çok iyi arkadaşım lan benim Tahir. Yavşak Tahir bak. Allah'ın ver ya be. Sil onu sil.
Serdar Torun.
Serdar Torun sil.
Niye, ne oldu usta, küstünüz mü?
Öldü lan.
Allah rahmet eylesin usta.
Amin, amin. Sil.
Mehmet Karaca.
Mehmet Ali sil. Öldü.
Alperen Karabıyık.
Alperen Karabıyık yoğun bakımda. Şimdi onu silersek bir de canlanır geri gelirse ayıp olur şimdi adama. Bir şey olur ya. O kalsın, ölünce sileriz.
Usta sen iyi misin ya?
Ya oğlum ben iyiyim de benim arkadaşlarımın hepsi ölü lan. Yaşlandık galiba biz ya.
Usta, usta.
Hı.
Muazzez diye bir kadın seni dürttü.
Muazzez mi?
Vallahi seni dürttü. Tanıyor musun?
Muazzez. Muazzez benim. Uzak tut biraz. Muazzez benim gençlik aşkım lan.
Gençlik aşkın mı?
Evet. Ah ulan.
Bizim dükkanın adı Muazzez. Senin kedinin adı da Muazzez. Sen arabanı da Muazzez diye seviyorsun. Usta sen toksik misin?
Ne biçim konuşuyorsun lan toksik moksik? Terbiyesiz.
Hayır o anlamda değil usta, takık mısın anlamında yani.
Ha. Tak değilim de oğlum ya. Şey var bak. Ben bu zamana kadar niye evlenmedim biliyor musun?
Bekarlık sultanlıktır usta, ne olacak ya?
Yok lan ondan değil. Muazzez yengeni unutamadım. Ondan evlenemedim ya.
Ya bırak, kimse bakmıyor demiyorsun da Muazzez'i unutamadım diyor.
Ne gülüyorsun lan öyle? Allah Allah. Aç şunun profilini. Aç şunun profilini.
Oo usta, bu torunu galiba, bana yapsana bunu ya. Acayip kız ha bu.
Gençliği lan o. Gençliği o.
Pardon usta, özür dilerim ya. Usta video atmış, açayım mı?
Aç bakayım. Aç aç aç.
Oo ortam fena, fasıla gitmişler. Herkes oynuyor ama seninki oturuyor.
Oturur o. Adaplı, edeplidir o. Oynamaz.
Usta kalktı oynayacak gibi.
Yok o çok oturduğundan bacakları falan uyuşmuştur. Ondan kalkmıştır o.
Usta oryantal yapıyor, şov yapıyor.
Yok yok. O ayıp olmasın diye düğün sahiplerine.
Usta masanın üstüne çıktı, döktürüyor.
Yok hayır.
Usta sirtaki yapıyor, tabakları kırmaya başladı.
Yok hayır hayır.
Usta titretiyor şu an.
Neyi titretiyor neyi? Ne ettin? Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen lan?
Muazzez titretiyor ben.
Tamam kapat yeter ya.
Usta, bu Muazzez'i bu kadar seviyorsan niye evlenmediniz ya?
Evlenecektik. Bizim Muazzez'le mahalleden tanışırdık çok eskiden. Gel anlatayım bak. Şimdi O zamanlar Muazzez'le birbirimize deliler gibi aşıktık. Baktığım her şeyde Muazzez'i görüyordum. Ağaçlar ilkbaharda yaprakları değil de Muazzezlerini açıyordu sanki. Muazzez'le gizli gizli buluşurduk. Tahsin. Anasına gıre mi?
Elvis'ten bir parça okuyordum abi.
Elvis'ten.
Elvis'ten.
Tahsin gözünü seveyim bak şimdi yengen gelecek. Sen şimdi ne yap biliyor musun?
Ne yapayım abi?
Sen erketeğe yat.
Erkeğe yap.
Tanımadığın biri geldiğinde ıslık çal.
Abi ben ıslık çalamıyorum ya.
Kuş gibi öt.
Abi ben kuş gibi ötemiyorum ya.
O zaman kurt gibi ulu.
Abi bende uluma da yok.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım senin için? Papağan yapayım.
Yap lan.
Yap lan.
Oğlum yapsana.
Oğlum yapsana.
Tahsin.
Tahsin.
Hani uluyamıyordun? Hani uluyamıyordun?
Abi ben papağanken uluyorum. İnsanken uluyamıyorum. Öyle bir problem var.
Ya saçma sapan konuşma, kalk git.
Tamam.
Tanımadığın biri geldi, bir ses yet o zaman.
Ben erkeğe yattım, tanımadım bir günce saz çalayım.
Tamam çal.
Elvis'ten bir parça çalarım.
Tamam Elvis'ten çal. Bir de şey buluruz klarnet sana.
<laughs> Tamam. Erkete değil.
Tamam. Lan salak. Neredesin? Neredesin? Yakaladım, yakaladım seni. Yakaladım seni.
Ya. Nasıl? Ne yap? Ay o çok <laughs> olmaz. Ya Fuat.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özledin mi beni?
Söylenmez öyle şeyler, ayıp.
O zaman bir kere öpeyim mi?
Evlenmeden olmaz.
O zaman elini tutayım.
Evlenmeden olmaz.
O zaman gel oturalım buraya.
Evlenmeden olmaz dedim.
Ya ne evlenmedin olma evlenmedin. Ne yapacağız? Oturacağız sadece ya.
Ama biliyorsun benim Türkan Şoray kurallarım var.
Ya benim Nuri Alço kurallarım mı var?